Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün e, yine sizlerle yeni bir tanıtımda daha beraberiz. Ne demiştik? Alet yapar, el övünür. Bugün sizlerle Bosch'un, Bosch Profesyonel'in, Bosch Mavi de geçer, Bosch Profesyonel'in bir kombi setini tanıtacağım. Dilimin döndüğünce. Ee, bu setin içerisinde gelin önce bir beraber bakalım neler var, neler çıkıyor. Bir tane şöyle matkap, ee, cıvata söküp takmaya yarayan küçük çaplı delici olarak da kullanabileceğimiz on nokta sekiz voltluk G S R serisinden profesyonel el matkabı. <clears throat> Bir tane böyle küçük matkap. Yine içinden bu setin tamamı on nokta sekiz voltluk G D R on nokta sekiz diye profesyonel küçük bir matkap. Biraz sonra sizlere bu ikisinin arasındaki farkları neler olduğunu, nerelerde daha iyi kullanışlı olduğu, nerelerde daha iyi verim alabildiğinizi anlatmaya çalışacağım. Bir tane küçük L E D el feneri. Bunların hepsi arkadaşlar aynı pille, aynı aküyle çalışabiliyor. Yani birisine aldığınız pili bütün makinelerde kullanabiliyorsunuz. Mesela benim elimde iki amperlik, iki buçuk amperlik iki üç tane pilim var. Bu pilleri tamamında kullanabiliyorsunuz. Yani ayrıca farklı farklı aküler almaya gerek yok. Bir tane böyle A L on bir otuz C V diye hızlı şarj aleti. Kırmızıdayken şarjda, yeşildeyken şarjının tamamlanmış olduğunu anlatıyor. Onu da şöyle bir kenara koyalım. Yine içinden şöyle bir multitool, yani zımpara yapmaya, fayans kesmeye, demir kesmeye, plastik kesmeye titreşimli yarayan G O P on nokta sekiz voltluk bir profesyonel alet daha. Bunun da birazdan birkaç çalışma örneğini göstereceğim sizlere. Burasında hız kademe düğmesi var. Burasında açma kapama, burasında da ışıklı pil göstergesi. Bunların tamamında çalışma butonunu biliyorsunuz. Sağa ve sola ayırt eden buton ve pil göstergesi. Aynı zamanda ön tarafında çalışma alanını şavk edebilecek, ışık tutabilecek ışıkları mevcut. Setimizin içerisinden son olarak Dekupörzah yani destere G S A on nokta sekiz adında yine profesyonel Bosch'un e, dokuz on nokta sekiz voltluk fakat bir evde bulunması gereken bence en ideal setlerden bir tanesi. Çünkü şu gördüğünüz küçük setle bir evde yapılabilecek birçok tamirat ve tadilatı kolaylıkla kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bunlara ait birkaç ekipman var. Onları göstereyim size. Bu destereleri bu Dekupör desterede kullanıyoruz. Bunların hepsi de farklı amaçlarda. Mesela bu ağaç için, bu plastik için, bu ince uçluları da demir için kullanabiliyoruz. Yani her malzemede kullanacağımız uç farklı. Mesela bu yine ağaç için. Şöyle baktığımızda plastik için. Farklı farklı uçlara sahipler. Yine bu multitol da arkadaşlar, bunun da farklı farklı uçları var. Mesela elmas, fayans ve böyle hassas kırılabilecek e, materyalleri kesmek için. Bu da aynı. Bazıları köşeli, bazıları keseceğiniz pozisyona göre. Bu ince uçlu yine destere, demir ve sert materyaller için. Burada gördüğünüz gibi bu yine demir. Burada bir tane kalın dişlisi var. Bu ağaç türü, plastik türü şeyleri kesmek için kullanabiliyor. Bu da zımpara yapabilmeniz için, böyle zımpara ihtiyacı duyduğunuz yerlerde kullanabilmeniz için.
Şimdi arkadaşlar, söylediğim gibi pilleri hepsinde de kullanabiliyoruz. Yani şöyle şunu tanıtmaya çalışayım. Görüyorsunuz bunda iki kademe pil göstergesi gözüküyor. Yani bu bir müddet daha çalışabileceğini gösteriyor. Ben bunlarla çalışıyorum. Kullanışlı. Görüyorsunuz ergonomik yapısı, dış e, şeyinde kullanılan malzeme kaliteli. Ele tuttuğunuzda güzel çalışma hissi veriyor. Bunda da gördüğünüz gibi üç kademe pil göstergesi dolu. Ön tarafında üç tane led gösteriyor. Şimdi bunun bundan farkı bu tek kademe. Bunun başka kademesi yok. Bunda hızlı ve yavaş devir diye iki ayrı devri var. Gördüğünüz gibi. Ayrıca buradan sıktığınız civatanın hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela nerede dursun? Şöyle baktığınızda mesela bu biraz daha hassasiyetini düşürüp biraz daha çoğaltabiliyorsunuz. Tamamen bu hassasiyeti kapatabiliyorsunuz da. Yani gördüğünüz gibi hızlı devir, yavaş devir. Bununkisi tek. Kademesi yok. Şimdi bunun ne işe yaradığını ve bunun ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar size. Bu genelde küçük ve seri civataları sıkıp takmaya, söküp e, montalamaya yarayan seri, hafif, kullanışlı bir matkap. Bunun darbeli olanları da var fakat bu darbesiz. Sadece bunda hassasiyet ayarlayabiliyorsun. Ee, bu darbesiz. Bunda da arkadaşlar bunun yapmaya zorlandığı, bunun yapmakta güçlük çektiği, yaparsanız çok çabuk motorunu yakabileceğiniz uzun civataları biraz daha ee, sert malzeme ile çalışırken mesela bir civatanın girmesi zorlaştığında bunu devreye alıyorsunuz. Çok basit bir şekilde bunun zorlandığı civataları e, söküp takabiliyor bu. Birazdan size birkaç örnek göstereyim. Arkadaşlar bu çok sert bir ağaç. Yani ben üzerindeki çivileri sökmeye çalıştım. Çivileri dahi sökemedim. Kırıldı. Çok sert bir ağaç. Şimdi size bunun, bununla birkaç örnek göstereyim. Gerçekten e, e, alakasını, faydasını daha iyi anlaşılır duruma getireceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle uzun bir civata var.
Eğer bunu bunda takmaya çalışırsak canlı canlı görüp kendiniz de kıyaslayabilirsiniz. Buradan buna uygun bir tane uç alalım. Arkadaşlar zorlanmayı görebilirsiniz. Ben biraz daha kamerayı yaklaştırayım. Zorlanmayı ve sesi kendiniz de takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem yavaş devrimde hem hızlı devrimde bayağı bir zorlanıyor. Şu anda civatanın ucunu sıcaktan dokunamıyorum. O derece ısınmış yani, ne derece zorlandığını siz tahmin edin. Şimdi aynı civatayı diğeriyle yapacağım. Çok e, farkı bariz bir şekilde göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi arada dağlar kadar fark var. Görüyorsunuz. O kadar sert bir ağaç. Civata sökülmekten bile sökülmek bile istemiyor yani. Düşünün artık. Ben ee, bunları daha önce de denemiştim zaten böyle. Ne kadar sert olduğunu biliyorum yani. Gördüğünüz gibi. Bununla bunun farkı bu arkadaşlar. Şimdi bunu e, göstermeyi, anlatmaya çalışayım biraz. Titreşimli. Buradan devrini ayarlayabiliyorsunuz.
üç tane L E D'i dolu, pilinin de dolu olduğunu gösteriyor. Evet. Bunu göstermeye çalışayım biraz da. Gördüğünüz gibi üç kademe pil zaten dolu. Bunun da da sade tek yön var. Bir, bir tarafı kilitliyor, bir tarafı açıyor. Gördüğünüz gibi uçların takması gayet basit. Şu gördüğünüz mekanizmayı böyle biraz çevirip içine yerleştirdiğinizde takılmış oluyor. Size şuradan bir ağaç getirip keseyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde kesiyor. Şimdi bunun plastik vesaire de kesebildiğimi söylemiştim sizlere. Bunun için hemen ucu değiştirelim. Görüyorsunuz. Aynı şekilde demiri çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Hemen demir ucu takalım. Demir de kesmiş oluyor. Lambasını da göstereyim arkadaşlar size. Görüyorsunuz. L E D lamba çok uzun süre dayanıyor. Yani kısacası arkadaşlar bir evde bulunması gereken e, güzel bir set. Güzel bir çalışma çantası, çalışma aleti. Öyle anlatayım. E, bunun zımpara başlıklarının olduğunu söylemiştim size. Buradaki cıvatayı söküp başlığı takıyoruz. Zımpara yapabiliyoruz yapmak istediğimiz herhangi bir yere. Ee, arkadaşlar bu tür makinaları, bu tür, bu tür el aletlerini çalıştıktan sonra, işiniz bittikten sonra varsa eğer bir kompresör, yoksa yoksa da Bir bez yardımıyla veyahut da ben genelde eski diş fırçalarını kullanıyorum. Böyle bir fırça olabilir. Tozlarını temizleyip e, silerseniz hem uzun ömürlü oluyor hem de kullanışlı oluyor. Ben genelde bu temizlik için e, W D kırkı kullanıyorum. Hem dışını güzel temizliyor, hem paslanmasını önlüyor, hem aynı zamanda yağlamış oluyor makineyi. E, makinenizin ömrü de uzamış oluyor. Daha uzun vadeli kullanıyorsunuz, daha uzun ömürlü kullanıyorsunuz. Ben size e, zaman zaman böyle tanıtımlar yapacağım. Eğer benim tanıtmamı istediğiniz, merak ettiğiniz alet, ekipman, iş makinesi vesaire, yani el aleti varsa yorumlar kısmını yazarsanız sizin için araştırmaya çalışacağım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.